Fırat. Oğlum. Kardeşim. Oğlum. Fırat. Fırat kardeşim. Fırat.
Bana deli olan der teyzem. Sinirlenince gözüm hiçbir şey görmez çünkü. Ama bu defa kör olmuştum.
Doktor Aşk'la yeniden başlamak için kısacık bir ara.
Arkadaşlar beş dakika ara.
Evet arkadaşlar, toparlıyoruz hemen.
Çok iyiydin doktor.
Şu benim ışığı arttırın biraz.
Tamam. Doktor Aşk Bey, şimdi ben nişanlımı terk ettim de ya onu unutamam.
Asuman Hanım'ı makyajı alalım, yüzü çok parlıyor.
Asuman Hanım, alayım sizi makyaja.
Fırat ya, Fırat'ım, Fırat'ım bak. Fırat, kardeşim ya öyle olmaz. Allah'ın adını koydum bak. Fırat, Fırat.
Nerede o? Sakin olur musunuz?
biz, biz halledeceğiz.
Program, program bitti gitti.
Ya o şerefsiz haysiyetsiz ahlaksız buraya gelecek. O
O gün Doktor Aşk denen düzenbazın suratına bir tane patlatsam belki de işler bu hale gelmeyecekti.
Ya Rafım, ya bak boş versene ya. Hem vurunca ne olacaktı, ne edeceğin ya? Boşu boşuna bela açıcıydın başına.
Tamam, bir sakin, sakin. Beyler, ben nereye gideceğimizi biliyorum. Bana bırakın ya. Ben biliyorum, gel. Rafı. Bırakalım gidenleri beyler. Biz kalanlara içelim.
Değil mi?
Tabii ya.
Tabii ya.
Fırat'ımın yeni hayatının ilk gününe. Haydi vur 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 vur.
İşte ben buna içerim ha.
Haydi iç iç. Bak kardeşim, sen şimdi kendine tertemiz bir sayfa açacaksın. Gencecik adamsın. Hayat önüne kimleri kimleri çıkaracak ya.
Eyvallah. Aslan gibi adamsın ya. Aslan gibi benim kardeşim ya.
Ne bakıyorsun kardeş?
Sen ne böğürüyorsun kardeş?
Ne diyorsun lan sen?
Nişanlım buhar alıp uçmuştu. O adamı bulamadıkça içimdeki öfke daha da büyüyordu. Ve illa o sandalye birinin kafasında patlayacaktı.
Bir sene önce çekilen bir Türk fenomenin olay videosunu hatırlattı. İşte Mertcan Bahar ve arkadaşlarının yaptığı o korkunç deneme. Dalga geçercesine tüm güvenlik önlemlerinin alındığını iddia ediyorlar ve tüyler ürperten denemelerine başlıyorlar. Türk fenomenin bu denemesi başarısız olsa da bir hayvana yapılan bu zalimliği affettirmiyor ve cezasız kalmayı hak etmiyor. O halleri hayranlarını üzdü. Ünlü oyuncu gözyaşlarına boğuldu.
Ünlü yaşam koçu Doktor Aşk, Soyluer ailesinin biricik kızı Naz Soyluer'le Naz Hanım'ın restoranından el ele çıkarken görüntülendi.
Taylan Bey, bir açıklama yapmayacak mısınız? Taylan Bey, ilişkiniz nasıl gidiyor?
Taylan Bey, bir açıklama yapabilir misiniz?
Harika gidiyor arkadaşlar.
Evlilik ne zaman? Yakında alır mıyız güzel haberleri sizden?
Taylan Bey,
İyi günler arkadaşlar.
Taylan Bey, bir açıklama yapmayacak mısınız?
Ama beni esas çileden çıkaran o son damla oldu. İşte o an karar verdim. O herif benim mutluluğumu nasıl çaldıysa ben de onunkini çalacaktım. Aşkı bana öğretiyordu ya hani. İşte şimdi pişman olacaktı. İstanbul'da Paris esintisi. Naz Soyluer'in Fransız restoranı açıldı. Soyluer'in sevgilisi ünlü yaşam koçu Taylan Günebakan da sevgilisini açılışta yalnız bırakmadı. İş ve sanat dünyasının ünlü isimleri de bu açılışta buluştu. Ünami Fransız sade ama şık bir açılışla özel lezzetlerini tanıttı.
Yemek yapmak sizin için ne ifade ediyor? Yemek yapmak benim için sadece doğru malzemeleri bir araya getirmek değil. Doğanın mucizelerinden faydalanıp ortaya bir eser çıkarmak gibi. Bir nevi benim kendimi iyileştirme şeklim. Hatta şifa bulmak ya da hayata kök salmak gibi de diyebilirim.
Doktor Aşk'ın sevgilisi Naz'ı elinden alacaktım.